Fakat son soru size Sayın Hoş.
Kızacaklar şimdi. Son 5 dakika gene Trabzon.
<laughs> Trabzon iyi olacak <laughs> diye bitiriyorum.
Şimdi bir adam düşünün. Akşam yatıyor. Bir tarafta geçen yılın şampiyonu Galatasaray teknik direktörü Okan Buruk. Bir tarafta Fenerbahçe başına bir dünya devi gelmiş Jose Mourinho. Bir tarafta Beşiktaş kariyeri olan bir futbolcu ve önemli bir teknik adam Van Bronckhorst gelmiş. O adam görün bakalım ben önümüzdeki sezon bunların arasından bir çıkış yaparım ki ve bir tarih yazarım ki bu üç takım konuşulmaz biz konuşuruz hayalini kuruyor mudur? Var mıdır böyle bu bir eğer hayal olarak değerlendirilebiliyorsa, değerlendirilirse böyle bir genişliği kafasında beyin olarak bir hayal dünyası eğer hayalse gerçek olma olasılığı da varsa gerçekliğin dayanacağı unsurlar.
Yani meydan okuma konusunda Abdullah Avcı'yı soruyorsunuz. Doğru anladım ben.
Evet.
<laughs>
Bu aralar moda ya isim vermeden öznesiz konuşmak.
Vermeden konuş. Abdullah Avcı ve meydan okuma meselesinde ben biliyorum ki mesela benim kuşak Trabzonsporlar şampiyonluk kelimesini kullanmayı sevmez. Hoca her seferinde biz şampiyon olacağız dedi. Yani bir önceki sene son soyunma odasında hatırlayın. Bu sene bir takım şampiyon oldu, alkışlayacağız. Beşiktaş şampiyon olmuştu o sene galiba. Ama önümüzdeki sene biz şampiyon olacağız demişti. Sonra da gelir gelmez soyunma odasına boş bir şey çerçeve. Diğer şampiyonlukların yanında. Bu mesela çok büyük bir meydan okumadır. Çünkü biz korkardık. Yani şampiyonluk kelimesini kullanmaktan korkardık. Bizim teknik direktörlerimiz de korkardı yani. Öyleydi yani. Dolayısıyla hani böyle söylemez ama şu anda eminim önümüzdeki sene kendisinden söz ettirme hayalleri kuruyordur. Net bir şekilde ortamın çok müsait olduğunu düşünüyordur.
Değil mi?
Ama ne olursa olsun hani kadro kalitesi çok belirleyici olacak ve Fenerbahçe ve Galatasaray belli ki kadro kalitesi makasını çok açacaklar. O yüzden hani beklentiyi gene <laughs> makul tutmak. Benim öncelikli beklentim, Abdullah Hoca'dan öncelikli beklentim Trabzonspor'un bu sene Avrupa Kupalarında olması.
İşte o ne?
Yani şu ön elemeleri geçilmesi. Onun için de transferin bitmesi gerekiyor. Çünkü Trabzonspor önümüzdeki seneye devredecek çok fazla oyuncusu yok. Yani şimdi Uğurcan'la giderse ki öyle konuşuluyor. Şöyle düşünün, Uğurcan gittiği anda Trabzonspor'un şampiyon kadrosundan Visca var, Hüseyin Türkmen var. Visca o dönem ikinci dönem gelmişti. 2 sene önce şampiyon olmuş bir kadroda İki kişi var.
Zaten ama hep sen söylemedin mi? O şampiyon kadro zaten o sezon için yapılmış bir kadroydu.
Evet. Evet. Hatta keşke o sene hepsi gitseydi. Tekrar başlansaydı. Aynen öyle söylemiştim burada bir programda. Kızmıştı insanlar. Şunu doğru anlatmalı Trabzonspor. Bu arada hani Sayın Başkan ve hocanın ilişkisi bundan önceki dönemlerde gördüğümüz zordur. Aynı benzer şeyler hoca başkan arasında bile olur Trabzonspor'da, çok fazla olur. Birbirlerine çok güveniyorlar. Bu açıdan şanslılar. Ama bir handikapı da var. Bu birbirine çok güvenmenin alınganlık doğurabilir. Dolayısıyla biraz mesafe iyidir bence. Ama transferde erken yol alırsa ben önümüzdeki sene iyi bir Trabzonspor izleyeceğimizi gerçekten düşünüyorum. Yani çok samimi olarak düşünüyorum yani. Ve hoca eminim şu anda çok mutludur Mourinho'nun gelmesinden mesela. Ben biraz Abdullah Hoca'yı tanıyorsam çok mutludur Mourinho'nun gelmesinden. Fenerbahçe'nin iyi kadro yapmasından çok mutludur yani. Bence şey de olacak.
Farkın fark edilmesi açısından da belki kendi adına uygun bir ortam olduğunu düşünüyorum.
Net bir şekilde. Net bir şekilde. Kesinlikle öyle. Yani kendi o konuda tam bir meydan okuma sezonu olarak düşünüyordur. Aynı şekilde.
Evet, peki.
Bordo Mavililerde Barkley bombası. Trabzonspor, Premier Lig'den düşen Luton Town'un yetenekli orta saha oyuncusu ile pazarlık masasında bulunuyor. Lider özelliklere sahip bir oyuncu arayan Trabzonspor, İngiltere'nin en yetenekli futbolcularından biri olarak kabul edilen Ross Barkley ile görüşmeler yapıyor. Formasını giydiği Luton Town, bir alt lige düştüğü için orada kalmak istemeyen Barkley'e Trabzonspor'un şartları sunuldu. Deneyimli yıldız, önerilen garanti maaş ve bonusları yeterli bulursa, pazarlıklar bitecek ve iş imzaya kalacağı öğrenildi. Ross Barkley, kariyerinde Chelsea, Aston Villa, Everton ve Leeds gibi üst düzey takımlarda oynadıktan sonra 2023 yılında Luton Town'a transfer oldu. Ancak bu sezon takımının Premier Lig'den düşmesi üzerine Barkley planlarını değiştirdi ve Luton Town'dan ayrılma kararı aldı. Bu sezon tüm müsabakalarda 37 kez Luton Town forması giyen Barkley, 5 gol ve 6 asistle performans gösterdi. Uzaktan attığı gollerle İngiltere'de, Roket Savar Barkley lakabını alan deneyimli orta saha oyuncusu, milimetrik paslarıyla ve savaşçı liderlik özellikleriyle tanınıyor. Ross Barkley, fiziksel gücü oldukça yüksek bir oyuncudur ve 33 kez İngiltere milli takımı forması giymiştir. İngiltere milli takımında da 6 gol kaydetmiştir. Kariyerinin en parlak dönemini Everton'da geçiren yetenekli orta saha oyuncusu, 179 resmi maçta 27 gol ve 25 asist ile takımlarına katkıda bulunmuştur. Ross Barkley'in güncel piyasa değeri ise 8 milyon euro. Karadeniz Fırtınası'ndan Muhammed Cham için son teklif. Trabzonspor, gelecek sezon kadrosunu güçlendirmek amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Bordo Mavili takım, Fransa'nın Lig 1 ekiplerinden Clermont'ta oynayan Muhammed Cham için son teklifini sundu. İşte tüm detaylar. Trabzonspor, transfer sürecinde uzun süredir peşinde olduğu Muhammed Cham için Clermont ile yapılan görüşmelerde istediği sonucu alamamıştı.
Bu durum üzerine, yurt dışındaki Bordo Mavili kulüp yetkilileri, Fransız takımına yeni bir teklif sundu. Bu teklife göre Trabzonspor, Cham'ın bonservisi için Clermont'a 4 milyon euro ve bir sonraki satıştan %25 pay teklif etti. Önceki tüm görüşmelerde Trabzonspor'dan yüksek meblağlar isteyen Fransız takımının, son teklife şimdiye kadar bir yanıt vermediği ve düşünmek için zaman talep ettiği belirtildi. 23 yaşındaki futbolcunun ayrılma isteği ve Trabzonspor ile yaptığı ön anlaşmanın, transferin gerçekleşme olasılığını yükselttiği söylendi. Ayrıca, Fransız medyası, Trabzonspor'un son teklifine karşı Clermont'un fazla direnç gösteremeyeceğini öne sürdü. Uğurcan Çakır için ilk temas kuruldu. İşte masadaki rakam. Trabzonspor'un kalecisi Uğurcan Çakır'a Arap takımlarının ilgisi sürüyor. Milli kaleciye yönelik ilk ciddi adımın El İttifak tarafından atıldığı öne sürüldü. Uğurcan Çakır, Suudi Arabistan takımlarının uzun zamandır ilgisini çekiyor ve şimdi El İttifak'ın, milli kaleci için Trabzonspor'a yakın zamanda resmi bir teklif yapması bekleniyor. Son dakika edinilen bilgilere göre El İttifak, Uğurcan Çakır için Trabzonspor'a 4 milyon euro civarında maaş teklifinde bulunacağı belirtildi. Bonservis bedeli olarak Trabzonspor'a teklif edilecek rakam ise henüz bilinmemekte. Bordo Mavililer Uğurcan Çakır'ın satışından 8-10 milyon euro arasında bir gelir bekliyor. Daha önce hedefini Avrupa olarak belirleyen Uğurcan Çakır'ın Suudi Arabistan'dan gelen yüksek maaş teklifi sonrası kafasının karıştığı öne sürüldü. Enis Bardhi'ye İtalya'dan talip var. İtalyan takımı Torino, Trabzonspor'un oyuncusu Enis Bardhi ile ilgileniyor. Trabzonspor'un Kuzey Makedonyalı oyuncusu Enis Bardhi için talip olan Serie A takımlarından Torino'nun, 28 yaşındaki futbolcuya ilgi gösterdiği belirtildi. Bu sezon 42 resmi maçta forma giyen Enis Bardhi Trabzonspor adına 7 gol atıp 6'da asist katkısı sağladı. Bordo Mavili ekip ile sözleşmesi 2025 yılına kadar devam eden Bardhi'nin güncel piyasa değeri 6 milyon 500 bin euro. Trabzonspor'da Joaquin Fernandez için sürpriz iddia. Bordo Mavililerde yeni sezonda ilk etapta kadroda düşünülmeyen isimler arasında yer alan Joaquin Fernandez için sürpriz transfer gelişmesi yaşanıyor. Geçen sezon Trabzonspor'un Real Valladolid'den transfer ettiği Joaquin Fernandez'e, İspanyol takımlarının ilgi gösterdiği öne sürüldü. Karadeniz Fırtınası'nın geçtiğimiz yaz transfer döneminde kadrosuna kattığı 28 yaşındaki İspanyol defans oyuncusu sezon başı kampında yaşadığı sakatlık sonrası sezonun ilk yarısını kapatmıştı. Ligin son haftalarında yeniden formasına kavuşan Joaquin Fernandez beklenen yükselişi bir türlü gerçekleştiremedi. Joaquin Fernandez için La Liga ekiplerinden Leganes ve La Liga 2 ekiplerinden Espanyol'un devrede olduğu öne sürüldü. Trabzonspor forması ile 17 maçta oynayan Joaquin Fernandez takımına skor katkısı sağlayamadı.